Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, Azerbaycan temasları kapsamında mevkidaşı Emin Emrullahyev'le birlikte Guruba kentine ziyaret etti. Selçuk ve Emrullayev, burada Azerbaycan Eğitim Başkanlığı'nca inşa edilen Bilim, Teknoloji, Mühendislik, Sanat ve Matematik Merkezi'nin açılışını yaptı. Merkezi gezen bakanlar yetkililerden bilgi aldı. Milli Eğitim Bakanı Selçuk, ziyaretiyle ilgili basın mensuplarına yaptığı değerlendirmede, Azerbaycan'la ilişkilerde söylemlerden ziyade eylemlerden söz edilen bir dönemde olduklarını belirtti. Selçuk, biz her türlü işbirliği ve tecrübelerimizi aktarmaya hazırız dedi.
Artık e, söylemlerden ziyade eylemlerin, işlerin, çalışmaların gündeme geldiği bir dönemden söz ediyoruz. Bundan sonra Eğitim Bakanlığı olarak gerek biraz önce açılışını yaptığımız STEM merkezi gibi merkezler, gerek mesleki eğitim konusundaki işbirlikleri, öğretmen eğitimi konusundaki yapılacak ortak projeler bizim için hemen önümüzdeki dönemde ele alacağımız konular ve bu konuların tamamında da çok güçlü bir işbirliği içerisinde tecrübelerimizi birbirimize aktararak mesafe alacağımıza inanıyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Milli Eğitim Bakanlığı olarak biz her türlü işbirliğine ve tecrübelerimizi aktarmaya hazırız.